TODS online deneme sınavına hazır mısın Tonguç Erhan?
Hazırım hocam.
Senle beraber Tonguç Online deneme sınavı yani TODS'u 7. sınıf uzaktan eğitim tekrar sınavı şeklinde 6. sınıf düzenleyeceğimiz bu sınavla bütün öğrendiklerimizi uzaktan eğitimde tekrar etmiş olacağız Tonguç evladım benim.
Harika bir şey hocam.
Aynı zamanda 7 Haziran Pazar günü saat 11 ile 11.50 arasında ilk sınavımız ve ardından ne geliyor biliyor musun?
Nedir hocam?
Kazanım değerlendirme sınavı yani genel tarama sınavı yapıyoruz senin için. O da 6 Haziran Cumartesi günü. Yani hem 6 hem 7 Haziran'da iki tane sınavımız var. Saat 10'da bir tanesi, bir tanesi saat 11'de iki sınava da katıl.
Ne kadar ücreti nedir hocam?
Tamamen ücretsiz evladım. Zaten online deneme sınavımız tongucsinavda.com'da. Tongucsinavda.com'a girip hemen kaydını yaptığın zaman ücretsiz bir şekilde ne yapıyorsun? Sınavımıza kaydoluyorsun. Hem kendini test etmiş oluyorsun. Kazanım değerlendirme sınavında sıralamanı görebiliyorsun. Uzaktan eğitim tekrar sınavında hangi konuların eksik olduğunu görebiliyorsun. Ve Türkiye genelinde eş zamanlı olarak kendini test ediyorsun. Binlerce arkadaşın giriyor. Binlerce 7. sınıfa beraber acaba ben neredeyim'i görmüş oluyoruz. Hadi bakalım şimdiden sınavda başarılar, görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.